Kıymetli arkadaşlarım, geçenki sohbetimiz kalbimizdi. Bugünkü sohbetimiz yine kalbimizle ilgili, herkesin bildiği, duyduğu tansiyon. Tansiyon nedir? Tansiyonu neler biraz tetikler, ortaya çıkartır? Ne yapmazsak tansiyonumuz fazla çıkmaz? Bugünkü konumuz bu. Canlarım benim. Herkes nasıl ismini, soy ismini, doğum tarihini veya telefon numarasını bilmesi gereken konuları nasıl ezbere biliyorsa, tansiyonunun da nerelerde gezdiğini, tansiyonunun hangi pozisyonda olduğunu bilmek mecburiyetindedir. Bana göre. Ben sizler için şöyle bir çizelge hazırladım. Buraya bir çizelge, 10 günlük bir çizelge hazırladım. Yani sabah, öğlen, akşam. Buraya tarih atacağız. Sabah, öğlen, akşam günde 3 sefer tansiyonumuzu ölçeceğiz. Bunu eczanede de yapabiliriz. Eczaneye gidip ölçtürebiliriz. Hastaneye gidip ölçtürebiliriz. Veya şöyle bir aletimiz varsa komşumuzda veya kendimizde, bu aletin manşetini kolumuza takarak bu kordon illaki şuraya damarımıza gelecek. Burada bir atar damarımız var. Buradan illa nabzımızı, damarımızı okumak zorunda. Bunu manşetimizi sıktığımızda hiçbir şey konuşmaksızın gayet sakin makinenin düğmesine bastığımızda makine buraya hava basar ve buradan bizim tansiyonumuzu okur. Bu makine tansiyonu okuduğunda 3 tane rakam verir. Yani der ki 80, 120, 80. İlk rakam küçük tansiyon, ikinci rakam büyük tansiyon, üçüncü rakam ise nabzımızdır. Yani kalbimiz bir dakika içinde kaç sefer kan basıyor? Bu bastığı kanın büyüğü ve küçüğünün değerleri nelerdir? Tansiyon bu. Şimdi büyük tansiyon dediğimizde kalbimiz sağ tarafımızdan kan geldi, akciğerlere geçti, akciğerlerden temizlendi. Yine bol oksijenle sol kalbimizin sol kulakçığına geldi. Oradan karıncaya geçti ve kalbimiz sıkıştı, sıktı. Yani kanı pompaladı. Bu büyük tansiyon arkadaşlar.
Tekrardan bunu kanımızı sıkabilmek için gevşediğinde, açıldığında tekrardan kalbimizin kulakçığına, kulakçığından karıncığına bir kan geçer. Bu açılma esnasındaki geçen zaman içinde küçük tansiyondur. Ve bu sık, doldur, sık, doldur, bunun bir dakika içinde kaç sefer yaptığı da onun değeridir. Yani 80, 120, 80, yani kalbimiz bir dakika içinde 80 sefer kan basmış. Ama biz koşuyorsak veya bir futbolcu koşuyorsa bu dakikada daha fazla basacaktır. Neden? Çünkü vücudun daha fazla enerjiye, daha fazla oksijene ihtiyacı var demektir. Uyuyorsak tansiyonumuz otomatikman düşecektir. Çalışıyorsak tansiyonumuz otomatikman biraz yükselecektir. Yani demiştik ki kalbimiz otonomdur. Kalbimiz vücudumuz için ne gerekiyorsa o şekilde çalışır. Şimdi tansiyonumuzu ölçtük. Tansiyonumuz yüksek çıktı. Neden yüksek çıktı? Bunu önce düşünmemiz lazım. Stres altındaysak, basınç altındaysak, çok çalışıyorsak, çalıştığımız iş yerindeki sıkıntıları eve getiriyorsak, zamanında yatıp zamanında kalkmıyorsak, yediğimiz yemeklere dikkat etmiyorsak, çok yemek yiyorsak, geç vakit yemek yiyorsak, böbreğimizde herhangi bir sıkıntı varsa, böbreğimizde taş varsa, herhangi bir sıkıntı varsa, bir hastalık varsa veya sinirsel bir hastalığımız varsa veya hormonlarımızda bir sıkıntı varsa bu ister istemez kalbimize yansır. Kalbimize yansır ve kalp atışımız, tansiyonumuz, kalp değerimiz yüksek çıkar arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Bu saydığım değerlere dikkat etmemiz lazım. Yani sigara içmeyeceğiz. İçki içmesek de olur. İçersek de çok az bir şey, cüzi bir şey. Kendimizi fazla yormayacağız. Yani ben yaşıma göre 30 yaşında bir delikanlıyla başa baş başa baş <laughs> mümkün değil. Böyle bir şey yok. Onun yaşıyla benim yaşım bir değil. Onun kalbiyle benim kalbim de bir değil. O zaman hiç kimseyle aşık atmayacağız. Biz yaşımıza göre çalışacağız. Yaşımıza göre yapacağız.
Ne dedik? Sigara içmeyeceğiz, içki içmeyeceğiz dedik. Bedenen yorulmayacağız. Sıkıntıya girmeyeceğiz. Bizi sıkacak belirli bir zamandan, belirli bir yaştan sonra bizi sıkacak, üzecek insanlardan uzak duracağız arkadaşlar. Yani biz kişi olarak biz kimsenin derdine derman olamayız. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaşın psikolojik sorunları var. Diyeceğiz ki arkadaş sen bir psikoloğa git. Sen filan yerde güzel bir psikolog var doktor, ona git. Neden? O doktor bey bu konuda uzmanlaşmıştır. Kendisini yetiştirmiştir, okumuştur. Onu ancak o çözer. Ama biz dinle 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 farkında olmadan onun negatif enerjisi bizi yorar arkadaşlar. Onun için mümkün olduğunca biz kimsenin dertleriyle ilgilenmeyeceğiz. İlgilenmeyelim. Ne yapalım? Onu o konu hakkında en iyi bilen kimse o tarafa yönlendirelim. Bir de kıymetli arkadaşlarım, senede 1, 2 yaşımıza göre, duruma göre kanımızı check-up yaptırmamız lazım. Kanımızı check-up yaptırdığımızda kan değerlerimizi biliriz. Kan şekerimizi biliriz, hormonlarımızı biliriz, vitaminlerimizi biliriz, tiroidlerimizi biliriz. Bütün kanımızdaki olması gereken değerler düşük mü, yüksek mi, normal mi? Bunu görürüz. Ne yapacağız? Doktorumuza gideceğiz. Diyeceğiz ki ben check-up yaptırmak istiyorum. Doktor bey işaretleyecek. Oradan gideceğiz, kan vereceğiz. Neticeyi alacağız. Aldığımız neticeyi tekrardan doktor beye göstereceğiz. Doktor bey bakacak, diyecek ki he, senin maşallah çok iyi, hiçbir derdin yok, bu şekilde devam veya şöyle veya böyle. Tansiyonumuz varsa da eğer, yani 80, 120, 80 demiştik normali. Eğer bunun üzerindeyse ne yapacağız? Hap kullanacağız. Ama bazı tansiyonlar gerçekten sinirsel. Yani azıcık azıcık dişliden sıyırdığımız zaman tansiyonumuz olmadık yerlere fırlar. Allah korusun felç olabiliriz, inme gelebilir. Onun için yüksek tansiyon olan arkadaşlarım aman ha aman ceplerinde dil altı bulundursunlar. İlla ceplerinde, bütün elbiselerinin, pantolonların ceplerinde dil altı bulunsun. Zaten ensenden doğru, başından doğru ki onlar bilirler tansiyonlarının yükseldiğini. Hemen bir dil altı alıp oturup oh derin derin nefes alıp sakinleşmek en güzeli bu. Hiç kimse için üzülmeyeceğiz. Hiç kimse için Kendimizi feda etmeyeceğiz. Yaşam bir sefer, o da şimdi, şu an. Ben bu videoyu şimdi çekiyorum. Kısmet şimdiyeymiş. Şu an çekiyorum, şu an sizlerle beraberim. Bu videoyu çektikten sonra bu geçmiş zaman olacak. Onun için yaşarken, içindeyken yaşam kalitemizi biz güzelleştireceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız demin dediğim gibi yağlı yemekten, işte sigaradan, alkolden, sıkıntıdan, stresten, geç yemek yemekten, yorgunluktan, fazla çalışmaktan, insanlarla didinmekten uzak duracağız. Diyeceğiz ki biz artık belirli bir yaşa geldik. Biz bundan sonra aheste çekeceğiz kürekleri. Mehtabı uyandırmayacağız. Aheste aheste ufak ufak devam edeceğiz arkadaşlar. Canlarım benim, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizin kalbine güzellikler dolsun. Kalbiniz o güzellikleri vücudunuza bassın. Vücudunuzdan güzel bir aura ortaya çıksın. Her şey güzel olsun. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın, sıhhatle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Bay bay.